Yüz yüze konuşurken koronavirüsü bulaşabilir mi peki?
Tabii ki var çünkü solunum yoluyla bulaşıyor. İşte o yüzden diyoruz ki o 1 metre mesafesini mutlaka koruyalım. Solunum damlacık yoluyla bulaşan enfeksiyonu mümkün olduğunca minimuma, ihtimali minimuma indirelim. Ne yapabiliriz başka? Havalandırmak çok önemli. Oksijenizasyonunu sağlamak çok önemli. Ve yaklaşmamak, el sıkışmamak, tokalaşmamak, sarılmamak, öpüşmemek gerekiyor. En azından şu 15-30 gün süreyle.
Zorunlu olarak seyahat edecek kişilerin dikkat etmesi gerekenler nelerdir?
Şimdi bununla da ilgili bir bilimsel çalışma paylaşayım. Uçak koridorlarında oturan, koridor tarafında oturanla pencere tarafında oturan kişi arasında bulaş ihtimali arasından bilimsel olarak anlamlı derecede fark var. Eğer koridorda oturuyorsanız oradan geçiş daha fazla olduğu için sekresyonlara maruz kalıyorsunuz ve bulaş ihtimaliniz artıyor. O yüzden pencere tarafında oturmak biraz daha anlamlı olacaktır. Aynı zamanda tabii hasta olanın kendine, hasta olanın tabii toplum arasına girmesini istemiyoruz, beklemiyoruz ama maske kullanması, sizin de maske kullanmanız olabilir eğer toplu bir taşıma aracına giriyorsanız.
Koronavirüsü testi hangi durumlarda yapılabiliyor?
Aslında ilk soruda da buna benzer bir cevap vermiştik. Koronavirüs testinin yapılabilmesi için mutlaka ateşinizin olması gerekiyor. Artı solunum yolu semptomlarından birinin olması gerekiyor. Bu durumda siz hastaneye gittiğinizde enfeksiyon hastalıkları uzmanları eğer sizde şüpheli bir durum varsa o zaman testi onlar alıyorlar, onlar istiyorlar.
Koronavirüsünün çocuklar üzerindeki etkileri nelerdir?
Şimdi hem Çin verilerinden biliyoruz hem de İtalya verilerinden biliyoruz ki çocuklarda mortalite sıfıra yakın, hemen hemen hiç yok gibi. Bununla ilgili bazı teoriler var. Çocukların mukozasına virüsün çok kolay yapışamadığı düşünülüyor. O yüzden çocuklarda seyir iyi. Zaten genel bir şey söylemek gerekirse hastalığı geçirenlerin, yani koronavirüste pozitif olan kişilerin %80'i asemptomatik, yani semptom olmadan veya çok hafif geçiriyorlar. %15'i biraz daha ağır geçiriyor, hissediliyor. Onlar işte hastaneye gidiyorlar, test yapılıyor, pozitif çıkabiliyor. %5'i sadece ağır seyrediyor. Maksimum %5'i ağır seyrediyor. Bunların da yaşla dağılımı var. Eğer siz genelde 60 yaşın üstündeyseniz risk artıyor. 70'in üstünde biraz daha fazla, 80'in üstünde biraz daha fazla. Ve komorbidite dediğimiz ek bir hastalığınız varsa nedir bunlar? Diyabet, KOAH, Karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi altta yatan bir hastalık, hipertansiyon gibi altta yatan hastalıklarınız varsa biraz daha ağır geçirme ihtimaliniz artıyor tabii ki. Ama çocuklarda daha hafif seyrettiğini söyleyebiliriz.
Dezenfektan ve sabun seçiminde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir peki?
Evet, bundan da biraz önce bahsetmiştik. Önceliğimiz el yıkama. 20 saniye boyunca avuç içlerine, parmak aralarına, tırnakları en az 20 saniye olacak şekilde el yıkama. O yoksa ortamda, bu arada sıvı sabunla el katı sabunlar arasında da fark var. Sıvı sabunu tercih ediyoruz. Katı sabunlar da çünkü bazen rezervuar olabiliyorlar. O yüzden mutlaka sıvı sabun. Yoksa ortamda ya alkol bazlı el dezenfektanı, klorheksidin de olabilir içeriye ya da 80'in üzerinde alkol barındıran kolonyalar da olabilir.
Peki kan gruplarına göre hastalığın seyri değişiyor mu?
Evet, sosyal medyada da bu çok dolaşıyor ama öyle bir şey yok. Bilimsel bir çalışma yok. Sizin A kan grubu, B kan grubu olmanız, sıfır kan grubu olmanız hastalığı daha hafif veya daha ağır seyredeceğine bir göstergesi değil. O yüzden hayır, değişmiyor.
Koronavirüsünde maske kullanımı nasıl olmalıdır?
Koronavirüsünde maske gereksiz yere kullanılmamalı. Siz sokağa çıkıyorsanız, parka gidiyorsanız, birisiyle yaklaşmayacaksanız, sizin koronavirüs pozitif olduğunuzu bilmeyen bir kişi olarak söylüyorum. Maske kullanmanız anlamsız olacaktır. Ama eğer koronavirüs testiniz pozitif çıktıysa zaten çoğu hasta bir kısmı yatırılıyor, bir kısmı karantina altına alınıyor. Onlar da tabii ki kullanılması gerekir. Ama gereksiz yere her yerde sokağa veya bir ortama girerken maske takmanın hiçbir anlamı olmayacaktır. Daha da önemlisi N95 maske takmanın hiçbir anlamı olmayacaktır. O yüzden gereksiz panik yapmaya gerek yok bence.
Şafak Bey, peki koronavirüs pandemisinde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? İnsanların alması gereken tedbirler nelerdir? Bununla ilgili birkaç bir şey söyleyebilir misiniz?
Son olarak bir toparlamak gerekirse biz dün akşam da enfeksiyon hastalıkları uzmanları ve hocalarımızla beraber bir toplantı yaptık. Tabii toplantı online ortamdaydı. Yaklaşık 200-300 civarında enfeksiyon hastalıkları uzmanı vardı. Toplantıdan çıkan karar şu, özet şu. Sayı artacak, tabii ki artacak. Daha çok başındayız olayın. Şu anda 98'lerde ama bu sayı katlanarak, logaritmik olarak artacak. Şöyle bir örnek vereyim. Bilimsel olarak eğer bir kişi pozitifse bunun ilk halka, ilk çevresine yayacağı kişi sayısı 5-6 kişiyi pozitifleştirecek. O her pozitif olan çevresindeki 5-6 kişiye pozitifleştirecek. O diğerleri 5-6 kişiye pozitifleştirecek. Böylelikle bir kişinin Rakamsal olarak, istatistik olarak 125 ila 625 kişiye yayma potansiyeli bulunuyor. O yüzden zaten evden çıkmayın, o zincire, enfeksiyon zincirini aradan çekilerek kıralım diyoruz. Bu çok önemli. Hastalığında 3-4 hafta sonra pik yapması bekleniyor. 3-4 haftadan sonra bir eğri çizecek, çan eğrisi şeklinde. 3-4 haftadan sonra yavaş yavaş inmeye başlayacak. Buna hazırlıklı olalım. Öyle mortalitesi çok yüksek olan bir enfeksiyon değil. Evet, yayılım hızı çok fazla, çok hızlı bulaşıyor. Ama mortalitesi, yani ölüm hızı Ebola'da, SARS'ta, MERS'te, daha önce de geçirdik bunları. Hepsinde daha yüksekti. Bunda o kadar yüksek değil. O yüzden gereksiz panik olmaya lüzum yok. Tedbirlerimizi de alalım tabii. Arkadaşlardan bir tanesi sordu. Bu ağız burunu tuzlu suyla gargara yapmak, çalkalamak faydalı olur mu? Bilimsel hiçbir kanıtı yok. Zaten buruna, ağza, boyuna, boğaza geldiyse virüs, onun bir inokulum seviyesi denilen, yani belli bir miktara ulaşması gerekiyor ki enfeksiyona sebep olsun. Onun da çoğalması gerekiyor. Biz tuzlu su, hipertonik tuzlarla, sularla bunu engelleyemiyoruz maalesef. O yüzden onunla ilgili hiçbir bilimsel çalışma yok. Boşuna gargara yapmanın hiçbir anlamı olmayacaktır.
Teşekkür ederiz sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.